Sevgili gençler, bu dersimizde onuncu sınıf Osmanlıca kitabımızı okumaya devam edeceğiz. Ee, sayfa yüz beşten itibaren değerli gençler on beşinci okuma metnimizin okumalarını ben altlarını çizerek yapacağım. Sizler de takip ederseniz bu güzel Osmanlıcamızı inşallah hızlı bir şekilde öğreneceksiniz. Konu başlığımız değerli gençler, edebiyatımızda Ramazan hatıraları. Edebiyatımızdaki Ramazan hatıralarını okuyacağız. Ee, konuya değerli gençler bakın nasıl giriyor. Ağla çeşmim ağla durma. Çeşmim göz diyor. Ağla gözüm ağla. Evet. Bilmem bu şarkı parçası nereden nereden nasıl birdenbire aklıma geldi. Ağla çeşmim ağla durma şeklinde yazmış. Saatler var ki kendime hakim olamayarak muttasıl onu tekrarlıyor. Evde hem aşağı yukarı dolaşıyor hem de hem de onu mırıldanıyorum. Ah, eski Ramazanlar, çocukluğumun Ramazanları. O zamanlar Ramazanlar kışa, karlı, buzlu günlere tesadüf ederdi. Evet, eski Ramazanları özlemle anıyor. Kışa denk geldiğini belirtiyor. Devam edelim aşağıdan sevgili gençler. Ramazan'ın on beşinden sonra bütün o halkının ihmal edemeyeceği bir ziyaret vardı. Hırka-i Şerif ziyareti. Bunun için de tertemiz hazırlanır, yola gönüllerimiz zikr ve ibadetle taşkın, öyle çıkardık. Fatih'i geçerek, evet sevgili gençler, Hırka-i Şerif ziyaretinden bahsediyor. Aşağı kısımdan devam edelim okumamıza. Resimde de zaten görüyorsunuz Hırka-i Şerif, Peygamber Efendimizin Hırka-i Şerifi.
Bazı dar sokaklardan dolana dolana nihayet beyaz bir caminin önüne vardık. İnsan pey, e, yığınları arasından yol bulup kapıya yanaşmak ne güç işti. Ne güç işti. Nihayet zor zar girer, bembeyaz hasırlı yollardan yürüyüp yeşil atlastan bir mübarek bohçaya yüz göz sürerdik. Dışarıda halk kaynaşırdı. Fakat bu hücrede ve ona müntehi, münteha, aşağıdan devam edelim sevgili gençler. Ona münteha dedik. Şuradan devam edelim. Kalemimizi de şuraya aldığımız zaman biraz daha fazla okuruz inşallah. Evet. Dehlizlere uhrevi bir, uhrevi bir sükun hakim sürerdi. Çıkarken bir müddet yine geri geri yürürdük. İşte o zaman çocukluğumun en heyecanlı bir demi başlardı. Avluda uzun uzun pul şişelere doldurulmuş rengarenk boyalı sular satarlardı. Bunlar neydi manası? Hoşluğu neresinde idi? Onu alan el an bilmiyorum. El an şimdi bilmiyorum. Tahmin edemiyorum. Gayet iptidai bir nev nev Oyuncak, bir nev oyuncak, bakın oyuncak, oyuncak ve veya süstü. Fakat devrin bütün çocukları önünde dikilir kalır, almayınca gitmezdi. Bana haydi üç tane seç bakalım derlerdi. Evet, aşağıdan devam edelim. Evet, üç tane seç derlerdi. Bir mor, bir mor, bir turuncu, bir de sarı seçerdim. Yol bana uzun görünürdü. Ah, bir eve varıp oynamaya başlasam. Fakat bu şişelerin oynamaya hiçbir meziyeti yoktu. Hemen sularını musluğa boşaltırdım. Geriye benekli, dalgalı ve ağız tarafı kırık, sakil, biçimsiz camlar kalırdı. Ve elimi bir yerimi kesmesin diye onları da usulca çak alıp atarlardı. Fakat o beş on dakikalık heyecan ne güzel şeydi ve yeni bir Ramazan'ı ve yeni bir Hırkayı Şerif ziyaretini bana ne sabırsızlıkla bekletirdi. Evet, güzel okumalarımıza devam edelim sevgili gençler. Kim bilir şimdi orası da ne bomboştur. Belki o renkli şişeleri yapan ve el ağında kalmamıştır. Ah, ne diyeyim, ağla çeşmim ağla, durma. Refik Halit Karay Kokulu Saat adlı sevgili gençler bölümünden alınmış çok güzel bir yazı idi. Şimdi diğer taraftan devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, yüz yedinci sayfada yine bir Ramazan davulunu görüyorsunuz. Buradan okumamıza devam edelim inşallah. Ee, başlayalım. Çok şükür eriştirene, günleri sıralayan Allah, oruçlu olan ümmetin hepsini yardımıyla af etsin. Ramazan denildi mi iftarın, teravihin, sahurun hatıra, hatıra gelmemesi mümkün mü? Fakat arada mahiye, davul meraklılarını da, davul meraklılarını da unutmak olmaz. Onların da kendilerine göre eğlenceleri vardır. Hatta büyük camilerde kurulan mahiyeleri bu sene gecesi gecesine gayet ederek uğraşacak olanlar da az değildir. Aşağı kısımdan devam edelim. Davula gelince ipi ister al olsun ister mor, ondan amaç düm tek düm tek tarzında bir ses çıkarmak olduğundan bekçilerin zeka derecelerine göre bu ahenkte bir ritim bulunabilir. Yalnız mahalle bekçilerinin eline geçmemeli. Geçerse aşçıya, ayvaza, mama dadıya, ihtiyar Sevt nineye, pehlivanlık kurallarına, yazın büyük derebentler safasına doyamayan hovarda kırıntılarına, bulgurlu Düdüllü kartal köy düğünlerine alışık zevk düşkünü insanlara orta oyunu sercisine, Kel Hasan'a, Kambur Mahmud'a, Gömük Arif'e, İbiş'e, Tahf Atıf'a, Göbük, Göbek diyelim, evet, göbek attırmak işinden bile sayılmaz.
Kolay gelsin hepinize.
Bu yazımız kime ait? Ahmet Rasim, Şehir Mektupları. Evet değerli arkadaşlar, aşağı kısımdan devam edelim. Burayı okuyalım değerli gençler. Ah, o iftar sofralarının güzelliği. Çini tabaklar içinde birçok çiçek gibi renk renk duran reçelleriyle etrafını birer hilal gibi el-an kokulu yarim, yarım diyelim simitleriyle adeta bahçe e, köpeklerini andırırlardı. Çorbaların birbirli berbe, e, birbirli boğusu,
Fatih, yemek, ekmek al. Seni şey yap.
kıymalı yumurtaların nefis nefis kokusu odayı iştiha
Hep o yüzden yapıyor. Adım gibi eminim.
iştiha çoğaltan, yani iştih, iştah açan bir havaya bürürdü. Mermer musallağın, mermer musluğun daha doğrusu yanındaki kayık tabaklarında kabaran dolgun güllaçları kar toplarına benzetirdim. Bakır maşrabalarla billur sürahilere yavaş yavaş boşaltılan sular. İçimizdeki hararete adeta ince bir, şuradan devam edelim sevgili arkadaşlar, ince bir serinlik e, çizerdi. Hala beklenen top atılmazdı. O bekleme anlarında bazen ezgin, bazen tiz ses veren uzak yakın kapı tokmakları, kapı tokmakları, kaba şiveli dilencilerin nakaratıydı. Hala hatırımdadır bunlar, buğulu benlerde garip bir acıma ve rengi belirsiz merhamet uyandırırdı. Kızmak kimsenin aklına gelmezdi. Evet sevgili arkadaşlar, buraya kadar olan kısmı okuduk. Ruşen Eşraf, Ruşen Eşref'in On Aydın Diyorlar Ki, On Aydın Diyorlar Ki adlı metnini okuduk. Şimdi diğer bir metnimize geçiyoruz. Burada artık bakın elveda ya şehri Ramazan diyor. Demek ki Ramazan artık uğurlanıyor. Dün gece odamın penceresinden minarelerdeki elveda seslerini dinlerken birdenbire çocukluğumun Ramazan sonlarına doğru gönlümü kaplayan o eski hüznüne düştüm. Ve ondan sonra gençliğimin, gençliğimizin ilk devresini teşkil eden o kıymetsiz, o adi, o adi ve kaba yılları hatırladım. Çocukluğumdan bu son Ramazan'a kadar geçen Ramazan zarfında dünyaya ve ahirete layık ne yaptık, ne işledik? Evet, şu şekilde yaparsak daha net göreceğiz.
Şuradan devam edelim. Ne işledik diye kendi kendime sordum. Arkamızda bıraktığımız bu uzun yolda şüpheden, tereddütten, yeis ve elemden, tatmin edilmemiş iştihalardan ve bir sürü küfür ve boş şeylerden başka ne var? Bugüne kadar bütün ömrümüzün hulasa-i manası hep fitne ve nifak değil midir? Elveda ey Ramazan, elveda. Asrı bizi aldat, asır bizi aldattı, sen bize küstün. Halimiz ne olacak? Nerede şifa, nerede gufran bulacağız? Bu yıl milyonlarca Müslümanın gözlerinden, şu şekilde yapalım, çeşmelerden akan sular gibi yaşlar boşanıyor. Senelerden biri çeşmelerden akan sular gibi milyonlarca Müslümanın damarlarından oluk oluk kanlar aktı. Bu yaşlar, bu kanlar günahlarımızı silem, silmeye kafi gelir mi? Evet sevgili gençler, biraz hızlandım ama e, yazının tabii ki ritmine kapıldık. Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Ekdam gazetesi, İkdam gazetesinin de yayınlanan bir Ramazan, Elveda Ramazan adlı değerli arkadaşlar bölümünü okumuş olduk. Bu şekilde yüz sekizinci sayfaya kadar tamamlamış olduk sevgili arkadaşlar. Ee, İnşallah faydası, faydalı bir ders olmuştur. Yeni derslerde buluşuncaya kadar hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.